Ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Kıymetli, değerli hocalarım, hepinize teker teker hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Biz şu an Burkina Faso'dayız. Komna diye bir koyumuz var. Benim koyumdayız. Kurban Bayramı bugün oralara geçiriyoruz inşallah. Herkes çok mutlu, bayram sevinciyle yaşıyor bugün. Vallahi ne kadar teşekkür etsek azdır. Yani anlatamam yani insanlar ne kadar mutlu olduklarına. Birçok insanlar var burada. Ancak bayramlarda etli yemek yiyebiliyorlar. Birçok insan var burada. Hatta hastaneye gittikleri zaman doktor onlara diyor ki sizin vücudunuzda et vitamini olmadığı için siz hastalanıyorsunuz. Gidin bir et yemeye çalışın. Bazıları 10 senedir et yemiyorlar. Bazıları bir senedir. Bazıları ne zaman et yediğini bile bilemiyor. Bunun için biz sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Cenab-ı Hakk'a yakınlığımız artmak için kestiğimiz tüm kurbanlar fiili birer dua olarak ülkemiz ve tüm ümmet için şifa kurbanı olsun. Bir kimse bir kurban kestiği zaman görünen ve görünmeyen birçok kaza ve bela üzerinde kaldırır. Allah rızasına kazanmak ve yoksulluk kardeşlerinin etli buluşmasına sağlamak için kurban kesmelidir. Kurban kesmeyi hiçbir zaman bırakmayan Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine kurban kesmenin önemini anlatmıştır. Kurban ile ilgili ayetlerde de bize meşru kılınan kurban ibadetini hakkında bilgi veriyor. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Biz kendilerini rızıklandırdığımız dört ayaklı da var hayvanlar üzerine yalnız Allah'ın adına ansınlar diye her ümmet için kurban kesmeyi meşru kıldık. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Teşekkürler Türkiye Kurban Programı 2020. Burkina Faso ve Türkiye arasındaki ilişkiler devam etmesini temenni ediyoruz. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ina tabi yeli. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Türkiye.
Türkiye.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Türkiye.
Türkiye.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Türkiye.
Türkiye.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.